Evet.
E, bu erkek zihniyeti çok çirkindi. Ama dün gördüklerimiz gerçekten çok güzeldi. Çünkü her şeyden önce rengarenkti yahu.
Ya, ya. Ya, bir de tabii ki gö- kadının görünür olması iklimin değişmesine de etkili. Daha çabuk değişebilir. Hani sırf seçilenler değil. Keşke daha çok emniyet müdürü olsa kadın. Vali olsa, kaymakam olsa. Yani o, eee, farklılaşmayı sağlıyor. Daha böyle bir, eee, hep nezaket, içtenlik, sıcaklık, her şey bir arada görünüyor. Bir medeniyet vesaire. Antalya'da bile bak yıllar sonra ilk kez, eee, yanılmıyorsam A K P'den de var bir kadın belediye başkanı. C H P'den de iki tane olması gerekiyor kadın belediye başkanı. Büyük mutluluk. Türkiye genelinde baktığın zaman da hepsi işte, eee, başlarsan yani, eee, Candan Hanım'dan ne bileyim yani hep hoş hoş görüntüler İstanbul'da yeni seçilen adaylar falan. Ben onu büyük bir mutluluk olarak görüyorum. E, M H P'li, e, basketçiye de bir şey diyemeyeceğim. Seke seke basa basa galiba bu durumda kendileri gidiyor olacaklar. Kendi kabalıklarıyla, e, kendi rezillikleriyle. Çok çirkin.
Evet, e, yani o e, araba da e, kendisinin altından plakasını da verdik. Renault Talisman marka alınacak. E, keşke otobüse binse. Yani toplu e, ulaşım araçlarını, e, toplu e, toplumsal araçları kullansalar ne kadar güzel olacak. Akbil bassa e, bundan sonra İmamoğlu'na bas git diyeceğiz.
Metrolar var canım İstanbul'un her yerinde çok daha konforlu trafik.
Evet. Ekrem İmamoğlu'na bas git diyen meclis üyesine, M H P'li meclis üyesine akbil basıp e, gitmesini e, öneriyoruz. Peki.
Şey diyelim, Ekrem İmamoğlu'na bas git diyen M H P'li meclis üyesi Ekrem İmamoğlu'nun metrolarını kullanmasını tavsiye ediyorum.
Ya işte böyle oluyor. Günün sonunda böyle oluyor. Ee, günün sonunda e, maalesef yani e, herkes açısından bir e, tuhaf bir akış, tuhaf bir ilahi adalette ortaya çıkıyor anladığımız kadarıyla. Tabii e, çok üzüldüğümüz bir şey var. Yani iki gün sevinemiyoruz. Gerçek bu ama bu, bunun olacağı da e, belli. Yani iki gün sevinemeyeceğimiz belli. Türkiye bilhassa A K P iktidarıyla her konuda çok büyük bir kaos, çok büyük e, toplumsal kötülüklerin e, birikim e, çuvalına girdi. Burada e, hesaplar hep birikti. İş cinayeti var şimdi. E, İstanbul Gayrettepe'de, yani Türkiye tarihinin en büyük e, iş kazalarından ya da cinayetlerinden biri e, Masquerade isimli bir gece mekanı. Yani şöyle oluyor. Tamam mı? E, burada tadilat gerçekleşiyor ama yani işçiden kız, yani dolarlar, milyonlar kazanıyorsunuz, milyonlarca dolarlar kazanıyorsunuz. Eğlence sektörünü işte e, A K P'nin o zihniyeti olsa da durduramadınız yani. Tuhaf başka e, bir kuşak yaratıldı.